Dostlar şimdi Kymco standındaydık. Şu motoru gördüm K R V iki yüz diye.
Evet.
Bilgi alayım dedim. Kafayı bir çevirdim. Egemen'le rastlaştım böyle.
Merhabalar, merhabalar.
Dedim tövbe estağfurullah falan. Ne haber abi, nasılsın?
İyi abi, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Abi ilk defa gördüm. Zannedersem daha bayilerde falan yok.
Yok, bayilerde yok.
Ee, biraz bilgi versene abi bize. Bir, e, nedir ne değildir. Çok değişik bir motor çünkü.
Ya tabii e, burada Kymco'nun alt segmentte e, sport scooter açısından üretimlerinin en güzellerinden bir tanesi. Biliyorsunuz Dinkar yüz elli geldi ama konsept olarak bunun gibi değildi. Bu tamamıyla sport bir scooter oldu alt segmentte, alt segment grubunda daha doğrusu.
Biraz yine gazlama motoru anladığım kadarıyla.
Ya tabii ki çünkü yaklaşık yüz, yaklaşık yüz kırk beş kilo, iki yüz cc, on altı beygir.
Zaten Kymco'nun gazını ben beğeniyorum.
Bu çok güzel. Bir de tabii ki on altı beygir, yüz kırk beş kilo.
Oo, on altı beygir, yüz kırk beş kilo.
Burada şöyle bir durum söz konusu. Normal klasik alışık olduğumuz e, scooter modellerinin yanı sıra burada ProLink, yani yatay amortisör var. Can alıcı nokta burası bakın. Yani daha çok motosikletlerde görürüz biz bunları. ProLink amortisör var. Bunun artısı ne? Atıyorum virajda, akselerasyonda, çift kişi kullanımda e, aracın esneme payını çok daha üst seviyeye çıkarıyor. En basiti normal skuterlarda arkaya biri oturduğu zaman çukur bir tümsekten geçtiğim zaman belim acıdı, yavaş geç vesaire duyarız bunları.
Doğru.
Burada o minimize olacak işte.
Evet abi. Vallahi süper.
Ya, tabii ya kayış aktarımı olması, varyatör sistemi yok.
Tasarımı da harika. Kayış aktarım var.
Biliyorsun o bagaj sistemi yok.
Anladım. Bagaj sistemi yok.
O yüzden tabii harika bir motosiklet.
Direkt kayış aktarımı.
E, rakam olarak da iyi tutuldu.
Müthiş.
Biliyorsunuz şu an e, ülkede bulunabilirliğin az olduğu noktalarda X markalarda fahiş rakamlar var.
Kim var? Kymco daha ulaşılabilir rakamlarda ve gerçek olması gereken rakamında.
E, tabii ki, tabii ki yani müşteri son noktada müşteriye hitap edebilecek fiyat ve performans açısından en güzel modellerinden biri. Şu anki liste fiyatı yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz. E, Mayıs teslimleri başlayacak müşterilere. Geçen ay ön siparişi açılmıştı.
Çok iyi.
E, bakalım biz de sabırsızlıkla bekliyoruz.
Vallahi ben de bekliyorum. Cem Motorbike'dan e, test edip alalım ama şikayet gelmiş galiba sana, doğru mu?
<laughs> Tabii tabii her zaman. Ya oldu öyle şeyler.
<laughs>
Ee, herkesin e, fikir özgürlüğüne biz saygımız sonsuz.
Arkadaşlar biz tabii motosikletleri tarafsız bir şekilde inceliyoruz. Hani iyisini kötüsünü söylüyoruz. İyisine iyi, kötüsüne kötü diyoruz ama müşterilerden bir tanesi zannedersem ya sizin e, Hayat Motorla Güzel kanalı Kymco'yu çok yerin dibine sokmuş falan diye şikayet gelmiş.
Ya sonuçta
E, herkesin fikrine saygımız var. E, dolayısıyla biz olanı söylemiyoruz.
sonuçta senin işin bu.
Aynen öyle.
Sana biz aracı teslim ederken bunu söyleyeceksin, bunu söylemeyeceksin diyemeyiz.
Öyle bir şey yok. Doğru.
Sen güzel gördüğün, beğendiğin, kendince beğenmediğin noktaları da paylaşacaksın ki takipçilerin ondan e, senin sayende bir nebze de olsa faydalanabilsin.
Bence zaten olan o. Aynen öyle. Aynen.
Çünkü e, biliyorsun sen ve senin gibi YouTube kanalı sahibi e, sevdiğimiz abilerimiz var.
Doğru söylüyorsun.
Burada motora başlarken, motor değiştirirken çok büyük ön ayak oluyor.
Aynen öyle. Aynen.
O yüzden biz herkese saygı duyuyoruz.
Eyvallah abi. Çok teşekkür ettim.
Tamam abi, görüşürüz.
Sağ olun.
Kendine iyi bak, buradayız.
Kolay gelsin. Şimdi Egemen'i uğurladık ama e, hazır motoru burada yakalamışken şöyle sizler için detaylarını da görüntüleyelim. Görebildiğim kadarıyla. A B S var. Çift pistonlu kaliper. E, lastiklere baktığımız zaman e, Maxxis diyor.
Maxxis, Maxxis. Arkada yine A B S, e, çift pistonlu kaliperi görüyorum. Kymco'nun kendi kaliperleri. E, maalesef anahtar yok. Anahtar olmadığı için diğer özellikleri sizlere görüntüleyemiyorum ama e, yine Kymco'nun klasik ayna yapısını görüyorum. E, kütükler de yine klasik. E, en yakın zamanda teste açılır açılmaz dostlar hemen bir sürüş testini yapıp e, izlenimlerimizi sizlerle paylaşacağız. Evet dostlar, e, motosiklet test almak çok istediğimiz ama alamadığımız bir firmanın daha standını ziyaret edelim istiyorsanız. Evet, R K S'nin modellerine baktığımız zaman e, yine benzer Uzak Doğu markalarının izlerini taşıyan modelleri görüyoruz. Ee, R K S modellerini maalesef firmadan teste motor alamadığımız için ne yapıyoruz? İşte alıp da test etmek isteyen dostlarımız, teste açmak isteyen dostlarımızın motorlarını test ediyoruz. Dolayısıyla burayı da yine genel anlamda sizler için bir görüntüleyelim istedim. Ee, yine adventure tarzına uygun olan e, bizim artık skuterlarda çok sık görmeye başladığımız modele yakın bir model. Üzerinde herhangi bir ibare yok. Yine bakın aynı yapı burada da var. Hepsi aynı. Yani aynı şeyden çıkmış gibi. Evet. Bu sefer bunlarda işte ne değişiyor? Kimisi buraya yoğunluk veriyor. Kimisi buraya yoğunluk veriyor. Bu burayı derinleştirmiş. Hani dedim ya, dışarıdan aynı görünüyor ama detayına indiğiniz zaman o detaydaki farklılıklar aslında kendini gösterebiliyor. Bir de şurayı açalım. Bakın aynı şekilde buradan açılıyor bu da. Kendi açılıyor. Ee, kütük yapısına baktığımız zaman biraz daha basit yapılı gördüğüm kadarıyla kütük yapısı. Çok fazla detay yok. Ee, ufak bir L C D ekran konumlandırılmış. Yine diğer e, detayları şurada görüyoruz. Şimdi bu Freccia'ya benziyor ama bu Freccia değil galiba ya. Değil mi? Değil. Şimdi yine bir yetkili arayalım abi biz burada. Ee, şimdi dostlar motorla ilgili hemen bilgi aldık. Yeni gelen bir motor bu arada R K S'de. Ee, hava soğutmalıymış. Yani Freccia gibi su soğutmalı değil, hava soğutmalı. Bir tık daha fiyatı uygun tutulmuş ve e, şu an satışta değil ama satılacağı zaman altmış bin lira bandında bir satış fiyatı öngörülüyormuş. Ee, dediğim gibi hemen şöyle hızlıca bir inceleyecek olursak diğer detaylarını yine rezervuarlı arka amortisörleri Freccia'da olduğu gibi görüyoruz. Ee, yine arkada diskli yapı var. Ee, A B S yok gibi görünüyor. Şöyle baktığım zaman e, lastiklere bakalım hemen. C S T marka yine lastikleri görüyoruz.
Ee, ön tarafta yine normal e, amortisörler, çatal amortisör e, yapısını görüyorum. E, sinyal çok ilginç dostlar. Afrika Twin'deki sinyallerimin aynısını yapmışlar adamlar. Bildiğiniz Honda Afrika Twin sinyali. İlginç bir detay. Yine gündüz aydınlatmaları mevcut. Baktığımız zaman şurada dolu dolu. Arkaya bakalım hemen. Şöyle yine arka stoplar gayet başarılı. Dediğim gibi altmış bin lira civarında bir satış fiyatı olacakmış bu modelin. Ee, çok daha yeni bir model. Ee, hava soğutmalı, biraz daha dediğimiz gibi Freccia'ya göre daha uygun fiyatlı, e, daha düşük segmentte bir motor olarak tanımlayabiliriz bu motosikleti. Ee, hemen A D V üç yüz elli modeli var burada. Oldukça büyük, dolu dolu bir motor. İlk etapta Freccia'nın bir üstü gibi düşünebiliriz bu motosikleti. Yanıyor mu şeyler, farlar? Evet, güzel önde gündüz aydınlatmaları mevcut. Hemen bakıyorum. Şuradan yine düğmeyle farları açtım. Mercek far, iki tane. Freccia'yı andıran bir kafa yapısı var. Baktığınız zaman şöyle. Ee, hemen lastiklere geliyorum burada. Yine C S T marka ama araziye, Adventure olduğu için araziye uygun özellikli dişli lastik tercih edilmiş. A B S var. E, Dayank'ın yine, ki bunlar biliyorsunuz Dayank aslında yurt dışında Dayank olarak satılıyor. Türkiye'de R K S kendi markasını vuruyor üzerine. Aynı Freccia'da olduğu gibi. E, Dayank'ın çift pistonlu kaliperlerini görüyoruz. Kalite olarak iyi. Devasa bir sele altı bölümü beklerken bir hayal kırıklığı yaşıyoruz burada. Yani kaskı boş verin. Normal montuzu falan, çanta falan koyamazsın kesinlikle. Montu bile koyamazsın. Ee, Honda A D V üç yüz elliye rakip olarak herhalde düşünülmüştü diye tahmin ediyorum. Yine kalın bir lastik yapısı, amortisörler yine rezervuarlı. Göstergeyi göstermek istiyorum hemen şurada. Ee, Kymco'lardan alışkın olduğumuz bir gösterge yapısı var. Onu görüyoruz hemen bu noktada. Onun dışında şöyle arka stopları falan bir gösterelim. Ee, evet, bu şekilde arka stop. Evet dostlar, üç yüz elli de bu şekilde. Fiyat konusunda bilgi alamıyoruz maalesef. Yeni modeller, taşıma demiri var bu arada, onu görüyorum. Eğer imkan bulursak, burası vermiyor ama bir yerlerden elimize geçerse bu motorları da test edip izlenimlerimizi sizlerle paylaşmak isteriz işin açıkçası. Devam edelim. Arora standındayız dostlar. Yine bu adventure tarzı motosikletlerin benzer, biliyorsunuz artık bunlar böyle ikiz gibi. Ee, yine Beatrix diye bir modeli var Aurora'da. O dikkatimizi çekti. Baktığımız zaman hani özellikler falan o kadar benzer ki sanki aynı motoru inceliyormuşsunuz gibi. Sadece üstündeki ismi değişiyor gibi. Ee, hemen hızlıca incelememize geçelim şuradan. Ee, yine anahtarsız çalıştırma özelliği var. Arkayı hemen açıyorum.
Evet, bunlar da genelde şey değişiyor. Sele altı bölümleri farklı olabiliyor firmanın istediğine göre. Bu mesela biraz daha düşük, küçük kapasiteli bir sele altı bölümü var. Yani full face kask sığar mı? Ee, sığmaz gibi görünüyor. Böyle yarım kask ancak alır gibi görünüyor. Ee, hemen şurayı açalım. Neyse, Allah'tan bu böyle kalkıyor. Bildiğimiz klasik teneke kapak. Evet, yine ekran e, renkli L C D bir ekrana sahip. E, kütük yapısı nispeten yine e, kaliteli. Bizim yine Yuki Huracan'da görmüş olduğumuz kütükler burada karşımıza çıkıyor dostlar. Evet, yine buradan e, göstergeyi zannedersem kumanda edebiliyorsunuz. Dörtlü ikaz mevcut. Yine şu yan kısımda aynı şekilde görüyoruz bu tarafta. Yan saklama gözü. Hemen bakıyorum içerisinde şey var mı? Yok abi. İçinde herhangi bir şey yok. Hani U S B çıkışı var mı diye baktım. Ha, U S B çıkışını buraya koymuşlar bu arada. Onu görüyoruz. Şöyle teknik özelliklerine bakacak olursak burada da beyaz rengi mevcut. yüz elli C C, on dört buçuk beygir gücü, gücü var. dört zamanlı. Ee, yine motoru var. Evet dostlar, şimdi Arora'dayız yine. Arora'nın e, Safari Pro diye bir modeli var. Biraz daha böyle rengiyle mengiyle, e, göstergesiyle biraz daha böyle lüksü andırıyor. Hani lüks kullanım gibi görünüyor. E, ama neyi görmüyoruz mesela? E, A B S sistemi yok. Şöyle bakalım neymiş lastik markası. Kenda lastikler var. Yine uzak doğu menşeli nispeten iyi lastikler. Ee, oldukça ufak, zayıf yapılı amortisörleri görüyoruz. Ee, keza motor yapısı biraz daha ilkel görünüyor. Daha basit görünüyor baktığımızda. Ee, yani görselliğe biraz önem verilmiş. Hani bu tarz motorlarda biliyorsunuz daha ucuz oluyor. Ee, görsellik biraz ön planda tutuluyor ama teknik özellikler biraz daha düşük oluyor. Ee, şuradan bakalım yine ana, anahtarsız çalıştırma var ama anahtarı yok.
Tanımaz o.
Tanımaz. Tamam. Bagaj altını kontrol edemiyoruz. <clears throat> Şuraya baktığımız zaman yine bakın hani şöyle bırakıyor ama hani malzeme kalitesinin çok iyi olduğunu söyleyemeyeceğim. Ee, maalesef fiyat bilgisine ulaşamıyoruz. Yani bayiye falan yönlendiriyorlar. Onun için yapacak bir şey yok. Evet, deminki Beatrix modeli. Yine öğrenebilirsek öğreneceğiz fiyatlarını da. Ee, G T yüz yirmi beş yine kasa olarak oldukça Bayağı bir baba kasası var, onu söyleyeyim. Yani yüz yirmi beş cc, hemen beygirine bakıyorum. on bir e, beygir gücünde bir gücü var motorun. E, hani çok iri bir motor. Gidişi duruşu nasıldır onu bilemiyorum. E, şöyle bakalım. Yine klasik e, Kymco'yu andıran gösterge yapısı var dostlar. Kymco'lardan alışkın olduğumuz gösterge yapısı var. Benim çok beğenmediğim yapı olarak karışık gelen. E, hemen şuradan şeye bakalım. Yani bu kadar büyük bir motora tabii ki büyük diyebileceğimiz, çok derin olmayan bir e, sel altı bölümünü görüyoruz bu motosiklette. Ama şunu söyleyeyim, yani oldukça yumuşak bir selesi var. Oldukça yumuşak ve tahmin ediyorum konfora yönelik, hani artçıyla falan kullanılabilecek. Arkada taşıma demiri yok. İlave belki almak gerekiyor. Evet, yani tasarım için yani bir şey diyecek bir şey yok. Gerçekten çok iri. Yine amortisör yapısı gayet sağlam görünüyor. E, lastiklere baktığımız zaman ne varmış abi yine? Şuradan gelelim. Cennet Şin diye bir şey. Nispeten yumuşak yapılı lastikler. Şimdi bunun şöyle bir ilginç yanı var dostlar. Şu, pardon. Şuradan böyle müzik çalıp e, interkomdan falan bağlanıp Bluetooth üzerinden. E, şurada yine dokunmatik yapmışlar. Böyle ses ayarı falan. E, hatta hoparlörleri var burada. E, bu hoparlörlerden hani Goldwing'e biner gibi müzik dinleye dinleye gidebiliyorsunuz. Böyle ilginç bir yapısı var. E, hani ne, ben anlayamadım arkadaşlar. Garip bir motor. yüz yirmi beş cc için. E, orta segmentte bir kaliteye sahip diyebilirim bu motosiklet için. Tabii bunları böyle incelemek güzel de test etmek lazım ama yine test için alamadım, motor alamadığımız firmalardan bir tanesi. Ee, şu anda bile zaten hani baktığınız zaman şeye bile çok sahip çıktıklarını söyleyemeyeceğim işin açıkçası. Fiyat bilgisi bile alamıyoruz.